Otel. Kesin burada bir şeyler dönüyor. O kornayı alıp senin bir tarafına saplarım da neyse uğraşmayacağım. Oğlum burası Girit Adası olduğuna, Yunanistan olduğuna emin miyiz? Hiç evler de benzemiyor.
Sola dönmeye hazırlanın.
Burası daha çok Beyrut gibi. Evet arkadaşlar, kısa bir bilgilendirme yapmakta fayda görüyorum. Burası Kandiye diye bir şehir. Euro Truck Simulator'da Yunanistan DLC'si varsa DLC'si diyeyim. Kandiye diye bir adanın şehrindeyiz. Ama bizim bildiğimiz bu adanın gerçek adı Girit Adası. Girit Adası'nın Kandiye şehrindeyiz. Oradan Hanya'ya gidiyoruz. Yani bir ucundan diğer ucuna gidiyoruz ve boş bir yükle gidiyoruz. Girit şimdilik bok gibi. Beğenmedim. Signor Gritti vardı. Muhteşem Yüzyılda görmüştüm galiba. Bu adam ya. Signor Gritti. Hatta Cem Sultan'ı mı ne elinde tutuyordu. Yavşak. Ama ne diziydi Muhteşem Yüzyılda ya. Beğeniyordum. Canım Meryem güzelim. Ve rally modunu açıyorum. Beni siz çıldırttınız. Eyvallah kardeş. Evet, o salakları bekleyemezdik arkadaşlar. Sen ne satıyorsun sen? Oğlum ne işin var bunların burada? Gel bizim orada saat sat. Bak benim koluna da bakıyorsun saat kaç diye. Burada meyvesine bunlar bir şey almaz. Bunlarda para yok. Para bizim millette. Vallahi bak AVM'ler full çakılı. Aa kediler. Şşt. Bana bakın. Benim de kedim var ha. Adı Çikko. He, demek öyle. Buna ayrılamıyorsunuz mu? Benim Çikko'ya vereyim sizi, bir tanenizi götüreyim.
Merhaba.
Muhabbetinizi bölmüyorum umarım. Ben bu ara çok çiçekçilere uğruyorum. Norveç'te de gittim de. Sizden kare olmasın, bir abladan bir çiçek almıştım da. En son aldığım çiçeği bir adamın bir tarafına yerleştirdim ama ben farklı bir amaçla alacağım. Deminden beri sen burada otobüs bekliyorsun da pek buradan bir otobüs geçecek gibi bir hali yok. Dondurmayı alır mısın? Ice cream, ice cream, ice cream. Gel sen dondurma ısmarlayayım, bırak. Atina'ya geçiyorum buradan doğru. Şeye gidelim. Atina'ya gidelim ya. Bok gibi bir ada. Sıcak zaten, terledim, yapış yapış oldum.
Çiko az önce iki kedi gördüm. Çağırdım senin için ama gelmediler. <laughs> Falan yaptılar. Ne demekse. Arkama gelene bir tekme. Arkama gelene yüz tekme. Tekrar etmekte fayda görüyorum. Burası Girit Adası. Kandiye şehrinden Hanya şehrine doğru geldik. Aa, kafe varmış lan. Dur ben oraya gideyim. Neyse videoyu sonra hızlı bir şekilde sonlandıracağım arkadaşlar. Ama şuradaki bir goy goy yapmam lazım. Abi mavi yakışmadı mı? Bak harbi diyorum mavi yakıştı yani. Evet. Şimdi yürüyelim. Süzülerek, süzülerek, süzülerek. Merhaba. Ben bir ice cream alabilir miyim? Evet. Ice cream, ice cream. Uzatma la, ice cream işte lan. 3,5 euro. He, kahvecisin, pardon. Tamam espresso alayım ben. Sıkıntı yok. Yunanistan Yunanistan olalı, daha doğrusu Hanya Hanya olalı böyle trafik görmemiştir herhalde. İşte modumuzun etkileri arkadaşlar. Her modu aktif etmiyoruz. Saçma sapan anlamsız trafik. Ya Türk'üm ne olacak? Ne olacak? Hadi. Hellem yarabbim ya Resulallah ya. Ama var ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bak burası Yunanistan'dayız ya. Tam şöyle bir park koymuşlar. Şöyle çat diye bir Atatürk heykeli gitmez miydi? Kafalarına kafalarına. Değil mi lan Dimitris pipisi pis. Neyse ben de şuraya oturayım bari, başka yer yok. Yerlerin hepsi dökmüşler. Ben tır şoförüyüm. Yaşımı belirtmek istemiyorum. Çok yer gezdim, çok yer gördüm. İstersen beraber gezebiliriz. Canım. Yani sana bir şey diyemem ama şu fıskiyeleri görüyor musun? Bak yukarı doğru fışkırıyorlar. Bir anlam ifade etti mi senin için? Açık konuşamıyorum. İlk günden bu kadar açık konuşamam. Sevgilini mi bekliyorsun? Puh, söylesene. Ben Türk'üm. Bizde böyle yanlış olmaz. Terbiyesiz. Siz ne yapıyorsunuz? Oğlum bu aynı dayı. Mükemmel, gerçekten mükemmel. CGS. Sen bunları biz dikkat etmeyeceğiz diye buralara koyuyorsun, serpiştiriyorsun ama gördüğün gibi oyuncunun teki gelir. Senin bütün yaptıklarını görür. Ben seni de gördüm. Neyse, kese kağıtları, size iyi muhabbetler. Kese kağıdından insanlar. Ulan şu görsel bile sizden daha gerçekçi. Çıkar. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bok gibi bir ada, Girit Adası, yani yapı olarak diyorum. Girit Adası'nın Kandiye şehrinden Hanya şehrine geldik. Yani beğenmedim. Tabi zevk meselesi. Hızlandırılmış olarak koymaya çalışırım bütün yolculuğu. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Eyvallah.